Merhaba gençler, ben biyoloji öğretmeni Murat Doğan. Bu dersimizde eşeğe bağlı kalıtım konusunu inceleyeceğiz. Kromozomlar eşey kromozomları ve vücut kromozomları olmak üzere iki gruba ayrılır. Eşeği yani cinsiyeti ve diğer bazı özellikleri belirleyen genleri taşıyan kromozomlara gonozom yani eşey kromozomu adı verilir. Eşey kromozomu dışındakilere ise, yani eğer cinsiyeti belirlemiyorsa buna ise biz otozom ya da vücut kromozomu adını veriyoruz. İnsanda vücut hücresinde kırk altı kromozom bulunduğunu biliyoruz. Bunun kırk dört tanesi otozom, iki tanesi ise gonozomdur. Dişi bireylerde kırk dört artı X X, erkek bireylerde ise kırk dört artı X Y bulunduğunu biliyoruz. İncelediğimde kırk dört otozom ve bakın X X gonozomu kimde bulunuyor? Dişi bireylerde. X Y gonozomu iki tane kimde bulunuyor? Erkek bireylerde. Dişi bireylerde gonozomun tek çeşit X taşıdığını, erkek bireylerde iki çeşit X ve Y taşıdığını gözlemleyebiliriz. Bu bilgiyi görsel olarak da incelediğimizde erkek bireylerde kırk dört X Y, dişi bireylerde kırk dört X X yapısını gözlemledik. Baktığımda yirmi iki çift yani kırk dört tane otozom bulunduğunu ve ortak olduğunu insan türü için, ama baktığımızda gonozomların erkekte X Y, dişi bireyde X X olduğunu yani farklı olduğunu gözlemleriz. Eşey kromozomlarıyla dölden döle taşınan genlerin oluşturduğu karakterlere eşeğe bağlı karakterler denir. Eşeğe bağlı karakterler. Cinsiyeti eşeği belirleyen X ve Y kromozomlar üzerinde yer alan genlere eşeğe bağlı genler adı verilir. Baktığımızda dişi bireylerde gösterimimiz böyleydi. X ve X kromozomlarının yer aldığını, erkek bireylerde ise X ve Y kromozomunun yer aldığını gözlemleyeceğiz. Dişilerde X kromozomları tam homolog olduklarından tüm özellikler iki alel ile belirtilir. Yani buraya A aleli yazdıysak burada da A aleli bulunur. Ya da baktığımda R aleli varsa R aleli vardır. X kromozomları birbirinin homoloğu olduğu için her bir özellik iki alel ile belirtilir.
Erkeklerde ise X ve Y kromozomları tam homolog değildir. Erkeklerde X ve Y kromozomlarının homolog bölgesinde bulunan özellikler iki alelle belirtilirken, örnek verelim. Şu bölgeyi homolog olarak kabul edelim. Burada bakın iki alel ile belirtirken bu karakteri homolog olmayan bölgesinde özellik tek alelle belirtilir. Burada ise incelediğimizde Y kromozomuna bağlı özellik tek bir alel ile ifade edilebilir. Mesela L aleli. Bunun karşısında X üzerinde herhangi bir bölge, lokus ne yapmadı? L ile ilgili olmadı, bulunmadı. Öyleyse X ve Y kromozomlarının homolog ve homolog olmayan bölgelerini inceleyelim. Baktığımızda X kromozomunda bulunan bazı bölgeler, şurada homolog bölgeyi gösterelim ve burada homolog bölge, yani eş bölgeler yer alır. Ama kromozomlar birbirinin tam olarak homoloğu değildir. Çünkü X'in homolog olmayan kısmında bulunan özellik, mesela kırmızı yeşil renk körlüğüyle ilgili gen kimde yoktur? Y kromozomunda yoktur. O yüzden homolog karşılığı yok. Ya da ya da cinsiyeti eşeği belirleyen S R Y geni Y kromozomunda var iken bununla ilgili bilgi kimde yok? X'te yok. Öyleyse X ve Y kromozomunun eş, aynı özellik üzerine etki eden allelleri taşıyan bölgelerine homolog bölge, yok sadece Y kromozomunda ya da sadece X kromozomunda ilgili gen varsa, karşılığı yoksa buna da homolog olmayan bölge diyoruz. Öncelikle X kromozomunun homolog olmayan bölgesini inceleyelim. Özellikler hem erkeklerde hem de dişilerde gözükür. Çünkü dişilerdeki bakın X X gonozomları bulunurken erkeklerde X Y gonozomu bulunur. Yine bakın X var. Öyleyse X kromozomu hem erkeklerde hem de dişi bireylerde bulunur. Ha dişilerde iki tane allel vardır, iki allelli yapı vardır. Erkeklerde ise bununla ilgili bir tane allel var. Siz de gözlemleyebiliyorsunuz. Homolog olmayan bölgesi demek X kromozomunun bununla ilgili taşınan bilgi Y kromozomunda yok demektir. Y'de bunun karşılığı yok. Örnek kısmi renk körlüğü. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan bir özellik. Ve bunun karşılığı bununla ilgili gen kimde yok? Y kromozomunda yok. Ya da hemofili yine kısmi renk körlüğünde olduğu gibi X kromozomumuzun homolog olmayan kısmında taşınır.
Y kromozom içinde benzer özellikler var. Y'nin homolog olmayan bölgesine baktığımızda bu bölgede taşınan özellikler babadan gelen ve tek bir gen ile belirlenen özelliklerdir. Sadece erkeklerde görülür. Babada var olan bir özellik tüm erkek çocuklara aktarılır. Baktığımda diyoruz ki eğer, eğer X X annesi X Y babası olsun bireyimizin Y kromozomu üzerinde işaret koyduk. Taşınıyor ise bu özellik. Y kromozomu geldiyse bir çocuğa, o zaman Y'yi taşıdığına göre kesinlikle erkektir. Babadan Y genini aldıysak oluşan yavru kesinlikle erkektir. Anneden de kimi alacağız? Babadan Y'yi aldığıma göre mutlaka X alacağız. X Y erkek bireyimiz oluştu. Almış olduğum Y kromozomunda bu özellik bulunduğuna göre çocukta da mutlaka ortaya çıkacaktır. Babada bu özellik gözleniyorsa mesela kulak kıllılığı Y'nin homolog olmayan bölgesinde taşınıyor çünkü. Ne yaparız? Kulak kıllılığı babada varsa bütün erkek çocukların tamamında gözükür. Basit bir örnekle başlayalım. Aşağıda X ve Y kromozomları üzerindeki bazı bölgeler A, B, C şeklinde gösterilmiştir. Bu bölgelerle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Hemen inceliyoruz. X kromozomum, Y kromozomum. Bakın A, A. Ortak bölge. Biz bu ortak bölgeye homolog bölge diyorduk. Homolog bölge. X'in B ile ifade edilen kısmını incelediğimizde B'nin karşılığı bakın Y kromozomunda yok. Orada C diye farklı bir şey var. Öyleyse B ile ifade edilen bölge X'in homolog olmayan kısmıdır. Homolog olmayan kısmıdır. Yine C de Y'nin homolog olmayan kısmıdır. Buna göre hangisi doğrudur diye bize soru sormuş. A bölgesindeki genler birbirinin homoloğudur. Bakın A bölgesi homolog ise eğer bu bölgedeki genler de birbirinin homoloğudur. Doğru bir öncül oldu. B bölgesinde renk körlüğü hemofili genleri bulunabilir. Bulunabilir. B'ye baktığımda X'in homolog olmayan bölgesi ise biraz önce gördük. Bu bölgede kısmi renk körlüğü ve hemofili genleri bulunabilir. Bu da doğru bir öncül oldu. C bölgesindeki genler babadan sadece erkek çocuklara aktarılır. C bölgesi Y'nin homolog, homolog olmayan kısmı ise öyleyse burada bulunan özellik Y kromozomu sayesinde direkt babadan erkek çocuklara aktarılacaktır. Zaten kızlarda görülemez. Öyleyse C bölgesindeki genler babadan sadece erkek çocuklara aktarılır. Doğru bir öncül oldu. Hangileri doğrudur dediği için doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.
Cinsiyeti belirleyen X ve Y kromozomlar üzerinde yer alan genler eşeğe bağlı genler olarak adlandırılır. Bunu ifade ettik. Eşey kromozomuyla dölden döle taşınan genlerin oluşturduğu karakterlere de eşeğe bağlı karakterler denir. Mesela X'in homolog olmayan bölgesinde bulunan kısmi renk körlüğü. Kısmi renk körlüğü. İşte bu eşeğe bağlı bir karakter olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Kısmi renk körlüğünü incelediğimizde X kromozomunda homolog olmayan kısımda resesif yani çekinik olarak taşıyan, taşınan bir alel ile kalıtılır. Baktığımızda kısmi renk körlüğü küçük R harfiyle biz bunu simgeleriz. X'in homolog olmayan bölgesinde çekinik alelle kalıtılır. Hastalar kırmızı ve yeşil renkleri ayırt etmekte güçlük çeker ama bu şu demek değil. Kırmızı ve yeşili göremezler demek değil. Bununla ilgili özel testler var. Mesela bunlardan kullanılan testlerden bir tanesi bu. Buradaki rakamlar kişiye, bireye okutulmaya çalışılır. Eğer bunu yedi olarak, bunu on üç olarak, bunu on altı olarak görmüyorsanız ya da dokuzu ya da buradaki çizgiyi takip etmiyorsanız, edemiyorsanız o zaman renk körü olma ihtimaliniz var demektir. Peki kısmi renk körlüğü nasıl kalıtılır? Dedik ki kısmi renk körlüğü aleli X kromozomunda homolog olmayan bölgede ve çekinik olarak kalıtılır. O yüzden X kromozomunda eşeğe bağlı kalıtımda gösterimi şu şekilde yapıyoruz. X üzeri küçük r. Bakın bu hastalık geni neden? Kısmi renk körlüğü geni, hastalık geni neden? Çünkü bu hastalık çekinik olarak kalıtılıyor. Çekinik bir gen ile kalıtılıyor. Ya da X üzeri büyük R. Bu da normal görme genidir. Aman şunu yapmayalım. X R. Nasıl ki iki üzeri üç ile yirmi üç farklı rakamlar ise, baktığımızda farklı sayılar ise ne yaparız? Biz burada X R ile X üzeri R'nin de çaprazlamalarımızda farklı sonuçlar verdiğini gözlemleyeceğiz. Kısacası buradaki bilgimiz X kromozomu üzerinde baskın bakın renk körlüğü geni. X kromozomu üzerinde çekinik renk körlüğü geni. İki farklı burada ne yok? Gen yok. X üzeri diye sadece R harfini gösteriyoruz. Genotiplere baktığımızda dişi bireylerde malum X büyük R, X büyük R yine iki allelle gösteriyoruz. Bir çift iki allelle. Anneden X büyük R'yi almış mesela, babadan X büyük R'yi almış. Homozigot dominant ne yapmış? Sağlıklı bir dişi birey oluştu. Ya da X küçük R, X küçük R. İki tane hastalık geni bulunduruyorsa ve bu hastalık çekinik olarak kalıtılıyorsa öyleyse hasta bir dişiyle karşı karşıyayız. Ya da X büyük R, X küçük R ise Büyük R sağlıklılık geni normal görme geni olduğu için baskın, küçük R etkisini gösteremez. Bakın burada X büyük R, X küçük R genotipinde şu baskın gen kişiyi sağlıklı yapar. Ama hastalık genini çocuklarına aktarabileceği için, çocuklara taşıyabileceği için biz bu bireye taşıyıcı dişi adını veriyoruz. Peki erkek bireyin genotipini incelediğimizde iki ihtimal vardır. X büyük R, Y. Hocam Y üzerine niye bir şey yazmadık? Çünkü bu özellik, yani kısmi renk körlüğü X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde kalıtılıyor. Yani X'e özel, Y'de bununla ilgili bir gen yok. Bundan dolayı X büyük R, Y, Y erkek olmasını sağlıyor zaten. Bu bireyin sağlıklı bir erkek olduğunu gösterir. X küçük R, Y ise bakın hastalık geni zaten tek alel olduğu için direkt etkisini gösterdi. Hasta bir erkek olduğunu gösterir. Peki bunun çaprazlamasını nasıl yaparız? Öncelikle taşıyıcı bir anne ile kısmi renk körü bir baba. Hemen taşıyıcı olduğuna göre dedik ki X büyük R ve X küçük R. Yani bir tane baskın gen, bir tane de çekinik gen taşıyacak X üzerinde. Renk körü ise zaten Y erkek olmak için şarttı. Renk körü olduğuna göre de X küçük R'yi taşımalı. İlk yaptığımız şey gametleri oluşturmak. Büyük R küçük R ise ya X büyük R gelir ya da X küçük R gelir. Dikkat! Babadan da ya X küçük R ya da Y gelir. Öyleyse bunları sırasıyla birleştirdiğimizde X büyük R, X küçük R birinci taşıyıcı dişimiz. X büyük R, Y ikinci sağlıklı erkek birey. X küçük R, X küçük R kısmi renk körü bir dişi birey. X küçük R, Y kısmi renk körü bir erkek birey. Burada taşıyıcı dişilerin oranının bir bölü dört, dört bireyden biri olduğunu, sağlıklı erkek bireylerin bir bölü dört olduğunu, renk körü, kısmi renk körü bireylerin ise iki bölü dörtten bir bölü iki yani yüzde elli kısmı oluşturduğunu gözlemleriz. Bir örnekte biz çözelim. Renk körü bir anne ile normal görüşlü bir babanın çocukları ile ilgili seçeneklerden hangisi söylenebilir? Renk körlüğü X kromozom üzerine taşınan çekinik bir gendir. Renk körü bir anne dediysek biraz önceki bilgi ışığında X küçük r, X küçük r genotipine annenin sahip olduğu kesin. Normal görüşlü bir baba, babada zaten taşıyıcılık diye bir şey yoktu erkek bireylerde. Öyleyse babanın genotipinin ise X büyük R, Y olduğunu ifade ederiz çünkü normal görüşlü baba. Buradan oluşabilecek gametlere baktığımızda X küçük R oluşabilir. Başka ihtimal yok. Buradan ya X büyük R gelecek ya da Y gelecek. Bak Y üzerine bir şey yazmıyorum çünkü bu özellik X'te taşınıyor çekinik olarak. Şimdi sırasıyla gametleri birleştiriyorum.
X büyük R, X küçük R, dişilerin tamamı taşıyıcı ve X küçük R, Y erkek bireylerin tamamı da hasta oldu. yüzde elli taşıyıcı dişi bireyler, yüzde elli hasta erkek bireyler çocukları oluşturdu. Tüm çocuklar sağlamdır. Halbuki biz hasta bireyler, erkek bireylerin tamamının hasta olduğunu gördük. Yanlış bir öncül oldu. Kız çocukların yarısı taşıyıcıdır. Kız çocukların yüzde yüzü yani tamamı taşıyıcıdır. Toplam bireylerin yüzde ellisi taşıyıcıdır. Yanlış bir öncül oldu. Erkek çocukların tamamı taşıyıcıdır. Erkeklerde taşıyıcılık söz konusu değildir. Yanlış bir öncül oldu. Kız çocukların tamamı renk körüdür. Şu an renk körü kız çocuğu yok. Erkek çocukların tamamı renk körüdür. Evet, bakın oluşan erkek çocukların yüzde yüzü tamamı renk körü oldu. Öyleyse hangisi söylenebilir diye sorduğu için doğru cevabımız E seçeneği. Şimdi bu soruya tersten gelseydik. Nasıl? Kırmızı yeşil renk körlüğü X'e bağlı çekinik genle kalıtılan bir hastalıktır. Buna göre erkek çocukların yüzde yüzünün renk körü, kız çocukların yüzde yüzünün taşıyıcı olduğu bir ailede anne ve babanın genotipini bulunuz. Şimdi tersten geleceğiz arkadaşlar. Bakın anne ve baba. Öncelikle annenin X X, babanın X Y genlerini taşıdığını biliyoruz. Peki erkek çocukların oluşan erkek bireylerin X Y erkek birey tamamı renk körü. Renk körü ise tamamı X küçük R'ye taşıdığı kesinleşti yüzde yüzü. Peki devam ediyorum. Kız çocukların yüzde yüzü de taşıyıcı. Yani kız çocukların X büyük R, X küçük R tamamının taşıyıcı olduğunu bize ifade etti. Burası çocuklar. Öyleyse, öyleyse biz çocuklara bakarak anne ve babanın genotipini bulabiliriz. Nasıl? Hemen bakalım. Diyoruz ki Y kromozomunu bu çocuk erkek olmak için babadan aldığına göre mutlaka X küçük R'yi kimden almıştır? Anneden. Devam edelim. Baktığımda bana, bana kız çocuklarının yüzde yüzü taşıyıcı denildi. Ve erkeklerin de yüzde yüzü renk körü denildi. Eğer anne, şuradaki annenin genotipi X küçük R, X küçük R olur ise, bakın anne X küçük R'yi vermek için erkek çocuğa yüzde yüz erkek çocuğuna küçük R geni geleceği için erkeklerin tamamı hasta olur. Eğer annenin genotipi X büyük R, X küçük R olsaydı, yani anne taşıyıcı olsaydı, çünkü bu ihtimal de var. X küçük R'nin buradan geldiği kesinleşti ama diğer genin büyük R mi küçük R mi olduğunu bilmiyorum normalde. Onu şu an inceliyorum. Diyorum ki eğer X büyük R olsaydı buradaki birinci gen, o zaman X büyük R geleceği için anneden X büyük R Y yani sağlıklı erkek bireylerde oluşmaz mıydı? Oluşurdu. Ama soru bana erkek çocukların yüzde yüzü renk körü bilgisini vermiş. Öyleyse sağlıklı erkek çocuk yok. Sağlıklı erkek çocuk olmadığına göre annenin de taşıyıcı olma ihtimali yok. Peki şimdi babaya bakalım. Diyorum ki baba büyük R mi küçük R mi, bununla ilgili bir bilgimiz yok. Kız çocuğu incelediğimizde annenin genotipinin küçük r küçük r olduğu kesinleştiyse annede büyük R geni olmadığı da kesindir. Ama kız çocukların yüzde yüzü taşıyıcıydı. Yani kız çocukta büyük R geni var. Annede büyük R geni olmadığına göre bu büyük R genini kimden almıştır? Mutlaka babadan almıştır. Öyleyse babanın genotipinin de X büyük R Y olduğu kesinleşti mi? Kesinleşti arkadaşlar. Böylece çocukların genotipine bakarak ebeveynlerin genotipini de bulabileceğimizi gördük. Hemofili, kanın pıhtılaşması için gereken bir ya da daha fazla proteinin eksikliğiyle ortaya çıkan kalıtsal bir hastalıktır. Kan pıhtılaşmasında gereken protein eksikliği oluşuyor. Hemofili hastalığı X kromozomunun homolog olmayan kısmında çekinik bir allelle kalıtılır. Biz bunu renk körlüğünü nasıl X küçük R ile ifade ediyor isek, bu da X hemofilinin H'si. Küçük H ile ifade ediyoruz çünkü çekinik olarak kalıtılıyor. Yine X kromozomunun homolog olmayan kısmında hemofili geni bulunuyor. Kalıtım şekli kiminle birebir aynı? Renk körlüğüyle. Hemen bakalım. X küçük H hemofili hastalığı geni, X büyük H normal pıhtılaşma genidir. Dişi birey için X büyük H büyük H sağlıklı bireyleri, X küçük H küçük H hasta bireyleri, büyük H küçük H taşıyıcı bireyleri oluşturuyor. Büyük R küçük R gibi. Yine erkeklerde taşıyıcılık yok. Çünkü aynı şekilde kalıtılıyor. X'e bağlı çekinik olarak erkeklerde X büyük H Y sağlıklı erkek bireyleri, X küçük H Y hasta erkek bireyleri ifade ediyor. Hemofili taşıyıcısı bir anne ile hemofili hastası bir babanın çocukları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle şuraya genotipleri yazalım. Dedik ki anne için hemofili taşıyıcısı X büyük H, X küçük H ve baba için hemofili hastası. Hemen bakalım. X küçük H, Y. Neden? Çünkü hastalık geni ne yapılıyordu? Kısmi renk körlüğünde ve hemofilide çekinik, resesif olarak kalıtılıyordu. Baktığımızda bunlardan hangisi doğruduru bizim için soracaklar. Gelin birlikte bir çaprazlamasını yapalım hemen. X büyük H, X küçük H. Birinci kız çocuğumuz taşıyıcı.
X büyük E Y, X büyük E Y. İkinci erkek çocuğumuz sağlıklı. Hemen bakalım. X küçük E, X küçük E. Üçüncü birey hemofili hastası bir dişi ve son olarak X küçük E, Y. Bu da hemofili hastası bir erkek birey. Sağlıklı kız çocukların olma ihtimali yüzde ellidir. Bakıyoruz. Sağlıklı kız çocuk, yani bizim buradaki taşıyıcı olarak gördüğümüz kız çocuk. Bunun ihtimali bir bölü dörttür taşıyıcının. Peki yüzde elli olmadı. Doğan kız çocuklarında hemofili taşıyıcısı olma ihtimali yüzde ellidir. Burada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kız çocuğu bakın bir ve iki. Kız çocuğu olduğu belliyse eğer bunun doğan eğer bir kız çocuğuysa kız çocuğunun taşıyıcı da hemofili olma ihtimali var. Ya o ya bu olma ihtimali varsa ihtimal yüzde ellidir. Doğru bir öncül oldu. üç. Erkek çocukların yüzde yüzü hemofili olur. Baktığımda erkek bireylerin şurada görüyorsunuz bir bölü dört sağlıklı, bir bölü dört toplam bireyler içerisinde tabii ki bir bölü dört hemofili. Yani hem sağlıklı hem de hemofili bireyler var. Burada ise yüzde yüzü hemofili dediği için yanlış oldu. dört. Doğacak çocuklar arasında hemofili ihtimali yüzde ellidir. Bakın toplam dört birey oluştu. Bunun bir, iki tanesi hemofili oldu. Öyleyse yüzde ellisi hemofilidir. Doğru bir öncül oldu. Hangisi doğrudur sorduğu için iki, dört, C doğru cevabımız. X kromozomuna bağlı baskın gen alellerin kalıtımı. Şimdi X'te çekinikliği gördük. Bir de X'te baskın alel ile kalıtılan özellikler var. X kromozomuna bağlı baskın alellerin oluşturduğu özellikler dişilerde X X bulunduğundan daha yaygın görülür. X kromozomuna bağlı baskın özelliklere bozuk dentin hastalığı örnek olarak verilebilir. Bu bireyler çarpık diş yapısına sahiptir. Şuraya bir dikkat çekelim. Baskın gende yani X üzeri dentin, X üzeri dentin. Bu iki bireyde X üzeri dentini göstereceği için, yani dentin bozukluğu özelliğini göstereceği için biz X'te baskın alelle kalıtılan özelliklerin dişi bireylerde daha yaygın olarak görüldüğünü ifade edebiliriz. Ama kısmi renk körlüğü, hemofili gibi Çekinik bireyler, çekinik gen ile kalıtılan bireylerde, hastalıklarda, özelliklerde ne yaparız? X küçük R, X küçük R'ye bakın. X büyük R, X küçük R, X büyük R, X büyük R. Şimdi şu iki birey, dişi bireyler için konuşuyoruz. Sağlıklıyken bu taşıyıcı ama fenotipi sağlıklıdır. Bir tanesi hasta. Hasta olma ihtimalimiz bir bölü üç. Erkek bireylerde ise X küçük R, X büyük R'ye. Öyleyse erkek bireylerin hasta olma ihtimali bir bölü ikidir. Yani X'e bağlı çekinik olarak kalıtılan karakterlerde erkeklerde bu özelliğin görülme ihtimali daha yüksekken X'e bağlı baskın olarak gözlemlediğimiz alelde baskın olarak eğer gözlemliyorsak dişilerde baskın özelliğin görülme ihtimali daha yüksektir. Bunun hemen kalıtım şemasını inceleyelim. Dişi bireyler için hani baktığımızda X büyük D burada gözlemleyeceğiz. Bozuk dentin baskın özellik. Sağlıklı bireyler ise çekinik X küçük D'ye sahip. X büyük D büyük D, X büyük D küçük D'ye bakın. Baskın geni taşıdığı anda bozuk dentin. Eğer homozigot resesifse sağlıklı. Ya da erkekler için biliyorsunuz zaten erkeklerde X kromozomu bir tane olduğu için taşıyıcılık yok ya da heterozigotluk yok diyelim bu karakter için. Baktığımızda X büyük D'ye bozuk dentin çünkü baskın gen taşıyor. X küçük D'ye sağlıklı çünkü bu baskın geni taşımıyor. Evet, bu dersimizde eşeğe bağlı kalıtım konusunu birlikte inceledik.